Dostlar, Av Dünyama hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere benim yıllardır yaptığım, sizlerin de öğrenmesini istediğim bir yöntemi göstereceğim arkadaşlar. Yeni almış olduğumuz sahteleri nasıl daha fazla muhafaza edebiliriz? Rengini, e, yapısını nasıl daha iyi koruyabiliriz? Ya da iğne çiziklerini e, nasıl önleyebiliriz? Çatlamasını, boyaların kalkmasını nasıl önleyebiliriz? E, bununla ilgili bir video çekeceğim arkadaşlar. Şöyle en önemli maddemiz e, su bazlı sır vernik var arkadaşlar. Marka hiç önemli değil. E, su bazlı olmasına ve sır vernik olmasına çok dikkat edin. E, su bazlı olması e, yağ bazlı olmasına göre daha çabuk kurur. Organiktir arkadaşlar. Sağlığa herhangi bir zararlı bir e, içeriği yoktur bunun. Ağzını kapalı tuttuğunuz takdirde ya da e, uzun süredir kullanmadığınız takdirde e, hiçbir sakıncası yoktur sahteleriniz üzerinde. <clears throat> Çok çabuk kuruyabilir arkadaşlar. E, fırçayla kullanmak isterseniz e, yani açıklamasında fırça izi bırakmıyor diyor ama ben içine batırıp o şekilde asıyorum, kurutuyorum. E, bunları dostlar yaptıktan sonra e, güneşte ya da rüzgarda bekletmemenizi öneririm. Çatlamalar meydana geliyor. E, oda sıcaklığında e, iki saat üç saat kadar beklemesini tavsiye ederim. Bu şekilde kuruması daha sağlıklı oluyor arkadaşlar. E, verniği sürdükten sonra şöyle kalkan benekleri e, bir siyah kalem yardımıyla videoda da göstereceğim ben bunu. Bunları eski haline getirip sahtenizi ilk aldığınız haldeki e, görünümünü tekrar sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi başlayalım dostlar. E, ben ip kullanacağım arkadaşlar. Eğer imkanınız varsa tel kullanmanız daha mantıklı. E, ben tel bulamadığım için şöyle klip tarafına ip sarıp öyle tahtama asacağım. Başlayalım hadi. Evet dostlar. Eğer ki bunu evin içerisinde yapacaksanız şöyle gazete sermenizi öneririm. Çünkü bir on dakika boyunca e, üstte kalan vernik damlamaya başlıyor. Onu önlemek için, böyle halıya yere değmemesi için böyle bir yöntem kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ipi bağladım. İçine şöyle bir bandırıyorum. Ee, sonra çıkartıp birazcık şöyle süzülmesini bekliyorum.
Şu an vernik içerisine fazlalığını bırakıyor. Bu yeni almış olduğum bir sahte arkadaşlar. Jig. Ee, bunda da denemek istedim. Eskilerde de denemek istedim. Görmeniz, tam anlamıyla anlamanız için. <clears throat> Evet, bir iki damla damlıyor. Şöyle buraya bunu bağlayacağım. Evet. Evet dostlar, işlemler bitti. Şimdi iki saat üç saat boyunca oda sıcaklığında kurumalarını bekleyeceğiz bunların. Size tavsiyem bunları yaparken ee, parmaklarınızla sahtelerin üzerine dokunmamanız. Çünkü parmak iziniz kalıyor. Her ne kadar ee, açıklamalarında fırça izi ya da parmak izi kalmaz deseler de arkadaşlar kalıyor. Ben denedim. Bundaki tek amaç arkadaşlar e, sahtelerimizi daha uzun ömürlü hale getirmek. E, çünkü herkes bu durumdan müzdarip. E, sahteler otuz lira kırk lira fiyatlarla başlıyor. E, gerçekten pahalı oluyor. Yani her ne kadar almam desek de gidiyoruz alıyoruz arkadaşlar. Bari temiz bakalım sahtelerimizi. Daha uzun ömürlü hale getirelim. Bu şekilde e, benim bir yöntemim var. Umarım sizler de denerseniz işinize yarar. Şimdi iki saat üç saat boyunca kurumalarını bekleyeceğiz arkadaşlar. Kuruduktan sonra hep birlikte görüşürüz. dört saatin ardından verniğimiz kurudu. Çok güzel bir şekilde kurudu. Bakın iğne izi göstermiştim. Şu an o iğne izi kaybolmuş. Ee, vernik üzerinde ama hiç belli etmediği şekilde bariz belli dostlar. Şimdi bunları çıkartacağız. Ee, renkli siyah kalemle şu çıkan benekleri yapacağız. Ondan sonraki son rötuşumuzu yapacağız arkadaşlar. Şöyle iğne yerlerinin içi de vernik doldu. Onları bıçak yardımıyla çıkartacağız. Ve yepyeni sahtelerimizi elde etmiş olacağız.
Evet, son rötuşlarımıza da başlayalım arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi iğne yerlerinin içerisi de, klips bağladığımız yerin içerisi de vernik oldu arkadaşlar. Şöyle bıçak yardımıyla çok kolay bir şekilde orayı çıkartabilirsiniz, temizleyebilirsiniz. Yaptık. Unutmayın, oda sıcaklığında kurutmanız gerekiyor. Size videonun sonunda bir resim göstereceğim arkadaşlar. Ben onu dışarıda güneşin altında kuruttum. Sahtenin üzerinde çatlamalar yarattı. Eğer hızlı bir şekilde bu vernik kurursa çatlamalar yaratıyor ve hiç iyi bir şekilde ortaya çıkmıyor. Eskisinden hatta daha kötü oluyor. Şu şekilde. Şimdi buna C D kalemi yardımıyla şu benekleri eski haline döndürdük miydi? Sıfırdan farksız sahteyi elde etmiş olacağız. Evet. Bakın şurada bir çatlak vardı. Yani kaya izi, darbe izi. Vernik sayesinde orası kapandı. Kalem yardımıyla şöyle benekleri de eski haline döndürüyoruz. Ve sıfırdan farksız bir sahtemiz meydana geldi. Buna gibi de yeni iğne ve asis bağladık mıydı? Çok güzel bir şekilde yola devam edecek. Aynı şekilde şöyle iğne yerine bakabilirsiniz arkadaşlar. Çizikti, kapandı. Şöyle kaybolan beneklerin üzerine birer nokta koyarak kullanışlı hale getirebiliriz. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Şu ikisi arkadaşlar ikinci eldi. Yani kullandığım sahteleri yapmıştım. Bunlar sıfırdı. Ee, bakın hiçbir şekilde boyanın kalkması, sulanması ya da verniğin bir yerde tabakalaşmasını görmüyorsunuz. Çünkü sıfır sahteyi aldığınızda dediğim yöntemlerle yaparsanız eğer e, sahtenizi ömrünüzü ömrünü uzatacaksınız. Bu sayede kaya çarpmasına ya da balık dişine ya da iğne izlerine e, bir nebze de olsa önüne geçmiş olacaksınız. Verniği görüyorsunuz, çıtır çıtır ediyor. Evet, bakın. Bu kadar.
Evet dostlar, bu benim yöntemimdi. Sizler de böyle bir vernik alıp e, sahtelerinizin ömrünü uzatabilirsiniz. E, unutmadan söylüyorum ama bu verniğin bence ömrü bir altı ay, üzerinde son kullanma tarihi yazmıyor. E, verniğiniz, verniğiniz e, sarardıktan sonra ya da içine böyle sahtenizi silmeden batırırsanız onun içindeki kalan maddelerden kaynaklı bozulma meydana gelecek. Yaptığınız işlem işe yaramayacak. O yüzden verniğinizin ağzını sürekli kapalı tutup sağlıklı bir şekilde e, ve temiz bir şekilde kullanmaya dikkat edin. Eskiyen verniğinizi kullanmayın, yeni vernik alın. Çok ucuz bir şey. E, kargosu dahil e, yirmi beş T L'ye geldi internet sitesinden. Dostlar, unutmadan da şunu ekleyeyim. E, oda sıcaklığında değil de rüzgarlı ya da güneşli bir havada sahtenizi dışarıya koyup eğer bekletirseniz şöyle sahtenin üzerinde belli oluyordur umarım. Böyle çatlaklar meydana gelir, verniğin çatlamaları. Şöyle tırnağınızı vurduğunuzda belli oluyor zaten. Bu şekilde kurutursanız sahtenizi yakarsınız, unutmayın. Ee, oda sıcaklığında kurutursanız eğer görmüş olduğunuz gibi e, daha güzel bir görünüm, pürüzsüz bir görünüm sağlarsınız. Dostlar, benim anlatıp göstereceklerim bu kadardı. Umarım dener ve işinize yarar bir yöntem olur. Ee, işinize yararsa gerçekten mutlu olurum. Çünkü sahtelerin e, fiyatları gerçekten uçuk bir fiyat düzeyinde. otuz liradan kırk liradan başlayan fiyatlar. Bu yüzden sahtelerimize ne kadar gözle bakarsak o kadar insanın e, mutluluğu artıyor ve daha çok e, uzun ömür sağlamış oluyorsunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Herkese bol trofeli avlar dilerim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.